Hepinize hepinizden selamünaleyküm arkadaşlar, ben Caglos. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte One Man Squad Livik girdim arkadaşlar. Konuşamadım, kusura bakmayın. Hızlıca girdik. Şöyle hemen kar doksan sekiz buldum. O arkaya, buraya gelmediler mi kimse? Buraya gelmedi kimse. Allah Allah. Aa, var var, ses var. Gelmişler. Oo. Molotov. Sesi sonradan almasam ölmüştük. Onun avradını. Çok sinirli bir arkadaş. Biraz bir sakinleş kanka sen ya. Ben bombayı ölmem kanka. Ben bombayı ölmem. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şurayı hallettim. Vallahi pusan adama da yani demek istemiyorum. Görüyorsunuz ya. Öyle raşlanmaz birader. Hemen lootumuzu çekelim. Bir daha gelecek büyük ihtimalle buraya. A V M mi? Ciddi misin sen? Wow. Güzel oldu bu. Biraz bekleyeceğim. Belki gelir diye. Gelir mi ki acaba? Gelmez herhalde ya. Gelirse de canlama kartımız var yani. Ölürsek de sıkıntı yok. Lan dur dur. Yukarıyı açmadım ben. Sakin ol telefon. Brez Öcalan vay. P K K'lılar ha. Anlıyorum kanka sizi. Anlıyorum. Ve birazdan yani başınızda o kelle kalmayacak. Haberiniz olsun. Tamam. Bir daha göster. Oo. Sağlam geçirdi. Yakınıma gelebilir büyük ihtimalle.
Altımda adam var da işte nerede? Altımda da bir tanesi var. Bu alan dışındaki adam nereye gidecek acaba? Arkada geldi. Tamam. Biraz garip oynadık burayı ama sıkıntı yok, hallettik. Altımda biri daha vardı. Göstermeye niyetli değil gibi. Tamam. Onu alamazlardı herhalde ya. Salıyorum onu o yüzden. Hemen şunun bulutuna bakıp geldi zaten. Alana gitmem lazım. Kalan altı kişi. Bal win gibi ya. Win almasam bile atacağım yani. Sağ tepemdelerdi onlar. Yani sağ tepedelerdi. Kastı lan. A V M'yi de kullanamadım hiç. Şimdi yorumlarda bana küfür edecekler ama. Ne yapayım? Aha. Ne yapıyorsun? Ne yapıyor oğlum bu? Vallahi eyvallah. Beleş loot. Ama bir daha doğdu herhalde bu. Sıkıntı yok. Devam edelim. Drop'u çekmiş. Aa, can, canlanma kartı şimdi bitti. Lan çöktü oyun. Wow. Bir saniye. Şurada bir kalalım. Oyun kastı bayağı. Görmedim ki nereden sıktı. Aha.
Ah. Oyun kastı lan. Lan dur dur dur. Of. O arka geldi. Şuraya doğru oynayacağım. Şu silahı üç x'i geri tak abi. Oynayamıyorum. Hassasiyet ve kontrollere alışamadım daha. Şu tepedeki kilimi almam. M dörde gir geç. Kaldı o oksimini vardı. O da zaten şurada bir yerdeydi galiba. Çok güzel. Sıkıntı yok. Şu topu alalım. Fırlayalım. Havada bir kontrol yaptım. Ee, ortada gözüken yok. Keşke bırakaydım A V M'yi ya. M K ile devam etseydim keşke. A K'ye geçeceğim abi. Oyun sonu oynanmaz A V M ile. Şunları at. Şu mermileri al. Uzatmak istemiyorum. Ya win ya ölüm diyorum. Ve adamın önüne doğru gitmem lazım da nereye gitti ki bu? Allah Allah. Aha. Sakin. Lan alan öldü. Sıkıntı yok abi. Allah win aldık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan abone olup ve like tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Hoşçakalın ve Tuana'yı buradan kucak dolu sevgiler yolluyorum. Ve gidiyorum. Bay bay. Öpücük. Allah'a emanetsiniz.